Merhaba, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda, dikenli incirin faydalarından bahsedeceğiz. Videomuza başlamadan önce, bu tarz faydalı videoların devamı için, kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz. Faydalı bir video olması temennisiyle. Dikenli incir faydaları nelerdir? Bu inciri seven dikenine katlanır. Dikenli incir, daha önceleri evlerin ve bahçelerin kenarına çit oluşturma amacıyla dikilen dikenli incir ağacı, sonrasında meyvelerinin kendine özgü tadının fark edilmesi üzere itibar kazanmaya başlar. Buzların üzerinde koyularak satışa sunulan dikenli incir meyvesi, ferahlatıcı lezzeti ve sağlığa faydaları ile dikkat çekmektedir. Adana'da dikenli incir, cennet meyvesi, Ege ve Akdeniz bölgelerinde ise Mısır inciri olarak bilinir. Kaynanadili, kürek yemişi, pabuç inciri, Kilis inciri, babutsa, Frenk inciri ve Hint inciri olarak da bilinen dikenli incir bitkisi, tarıma elverişsiz alanlarda kendiliğinden doğal olarak yetişir. Meyveli taze olarak tüketilebilen dikenli incir reçeli, marmelatı, pestili ve lokumu da yapılır. Ayrıca kurutulan dikenli incir çayların, salataların ve sosların içine eklenebilir. Aromatik yağ asitleri içeren bitkiden çıkarılan dikenli incir yağı, haricen kullanılabildiği gibi küçük miktarlarda içilebilir. Bunlara ek olarak dikenli incir hapı şeklinde destek besin olarak da tüketilebilir. Dikenli incir nedir? Dikenli incir, Latince adı Opuntia ficus-indica olan bir kaktüs çeşidinin meyvesidir. Atlas çiçeğigiller familyasına ait olan yassı, dil şeklinde ve dikenleri olan beş ila on santimetre ebatlarında turuncu, kırmızı ve sarı renge sahip kabuklu sulu bir meyvedir. Meyvelerin içinde fazla sayıda çekirdek bulunur. Turunçgil, muz, incir, karpuz ve çilek aromalarının karışımı farklı bir aromaya sahip olan meyvenin fruktoz oranı yüksektir. Meyvenin kendi tüketilebildiği gibi suyu çıkarılarak da beğeniyle içilir. Yüksekliği beş metreye kadar çıkabilen dikenli incir ağacı fidanı, çalı ya da ağaç formunda olabilir. Bitkinin sapları etli ve çöl ortamına adapte olabilme yeteneğine sahiptir. Bitkinin çiçekleri açık sarı ile turuncu arasında gösterişli ve büyüktür. Genellikle Mart ayından Haziran ayına kadar çiçekli olan bitki, Haziran ayından sonra meyve vermeye başlar. Dikenli incir tohumu meyvenin çekirdekleridir. İlk başta yeşil renge sahip olan meyveler, yüz on ila yüz yirmi gün içerisinde olgunlaşarak elli ile iki yüz gram arasında bir ağırlığa ulaşır.
Dikenli incir faydaları nelerdir? Yüksek C vitamini içeriğine sahip olan meyve, bağışıklık sistemini güçlendirerek hastalıklara karşı vücut direncini arttırır. Ayrıca hastalığa yakalanma durumunda iyileşme sürecini kısaltır. Yüksek vitamin ve mineral içeriği ile canlılık ve zindelik sağlayan dikenli incir, pozitif enerjisi ile depresyon ve stresten uzaklaşmanızı destekler. Yüksek lif içeriği sayesinde bağırsakların çalışmasını düzenleyerek kabızlık gibi problemleri ortadan kaldırır. Yemeklerden sonra meydana gelen hazımsızlık ve şişkinlik gibi rahatsızlıkları da önler. Yüksek potasyum içeriği nedeniyle kalp ve damar hastalıklarına karşı koruyucu etkisi vardır. Kolesterolün dengelenmesine yardımcı olur. Dikenli incir şeker hastalığı olanlarda yüksek lif oranı nedeniyle önerilir. Mideyi yavaş terk ettiğinden dolayı kan şekerini düzenleyici etkisi vardır. Düzenli tüketildiğinde cildin mat görüntüsünü düzenlemek dikenli incirin faydaları arasında yer alır. Uzun süre belirli miktarlarda düzenli olarak dikenli incir tükettiğinizde, cildinizin ışıl ışıl parladığını ve kırışıklıklarınızın azaldığını fark edersiniz. Düşük kalorisi ve bağırsakları çalıştırıcı etkisinden dolayı dikenli incir diyet listelerinin de vazgeçilmezidir. Yüksek lif içeriğinden dolayı uzun süre tokluk hissi sağlar. Gebelikte dikenli incir yenmesinin bilinen herhangi bir zararı yoktur. Ancak bazı insanlarda dikenli incir alerjisi görülebilir. Gebelik özel bir durum olduğu için dikenli incir tüketilmeden önce doktora danışılmasında fayda vardır. Yararlı bir meyve olmasına karşın aşırı tüketiminde dikenli incir zararları görülebilir. Özellikle çekirdeklerinin sindirilememesi ciddi mide ve bağırsak problemlerine yol açabilir. Dikenli incir yaprağının faydaları nelerdir? Dikenli incirin yaprakları kaba görünümlü ve silindirik yapıya sahiptir. Kısa ömürlü olan dikenli incir yaprağı üzerinde zıpkın ya da ince yapıda dikenler yer alır. Bitkinin taze yapraklarından yemek yapılır. Yapraklar yüksek lif içeriğinden dolayı özellikle kabızlık problemi çekenler için tedavi edicidir. Dikenli incirin yaprakları kaynatıldığında jelimsi bir yapı ortaya çıkar. Bu yapı cilt bakım ürünü olarak kullanılır. Bitki yaprağının en önemli özelliği yüksek nem oranı ve uzun süre nem depolama yeteneğidir. Kaynatılarak elde edilen jel yapı cilde sürüldüğünde cildin de uzun süre nemli kalmasını destekleyerek kırışıklıkların giderilmesini sağlar. Uzun süre ve düzenli olarak dikenli incir yapraklarından elde edilen karışımın kullanılması ciltte tazeliğe, canlı ve pürüzsüz bir görünüme neden olur. Aynı zamanda dikenli incir yaprağı saçların sağlıklı uzamasını ve canlı görünmesini sağlar. Bitkinin yaprakları dikenlerinden temizlenerek ezilir ve ezilen bitki kırık ya da ağrıyan romatizmalı bölgeye konulduğunda ağrı ve acıları azaltır.
Dikenli incir yaprakları kurutularak hayvan yemi olarak da kullanılabilir. Dikenli incir nasıl soyulur? Nasıl yenir? Kalın ve dikenli bir kabuğa sahip olan dikenli incir, öncelikle ortadan ikiye ayrılır ve kenarlarından tutularak kabuklarından sıyrılır. Dikenlerinden dolayı eldiven takarak da soyabilirsiniz. Ferah ferah yemek için dikenli inciri önce buzdolabında bekletebilirsiniz. Dikenli incir yemek istemezseniz suyunu sıkarak da tüketebilirsiniz. Dikenli incir nerede yetişir? Kökeni Meksika'ya dayanan dikenli incir, dokuz bin yıllık geçmişe sahiptir. Dünya üzerinde yaklaşık iki yüz elli sekiz çeşit dikenli incir çeşidi bulunur. Avrupa'da en büyük dikenli incir üreticisi İtalya'dır. İtalya'da özellikle Sicilya'da yıllık seksen bin ton dikenli incir üretimi yapılır. Şili, İsrail, Güney Afrika, Meksika ve Amerika'da İtalya'yı izler. Verimsiz, tarıma elverişli olmayan topraklarda yetişen dikenli incir Türkiye'de Akdeniz havzasında yaygın olarak bulunur. Dikenli incir Mersin, Anamur ve Tarsus yöresinde tamamen doğal bir şekilde yetişir. Türkiye'de dikenli incir yetiştiriciliğine gereken önemin verilmemesinden dolayı herhangi bir endüstriyel yetiştiricilik söz konusu değildir. Ülkemizde tüy dikenli ve mızrak dikenli olmak üzere iki çeşit dikenli incir bulunur. Tüy dikenli olanların meyve kalitesi daha yüksek olduğundan dolayı, amatör olarak bahçelerinde dikenli incir yetiştirip satan üreticiler bu çeşidi daha çok tercih eder. Yapılan araştırmalarda Tarsus İncir Gediği, Sayköy ve Taşobası ve Anamur'un bazı bölgelerinde kaliteli dikenli incir türlerine rastlanmıştır. Dikenli incir kalori ve besin değeri nedir? Geçmiş zamanlarda, dikenli incir gemi yolculuklarında yüksek C vitamini içeriği ve kolay depolanabilir özelliği nedeniyle tercih edilirdi. Denizcileri iskorbüt hastalığından koruyarak uzun süren transatlantik keşiflerin devam edilmesini sağlamıştır. yüz gram dikenli incir, dokuz nokta beş gram karbonhidrat, sıfır virgül yetmiş üç gram protein, seksen yedi gram su, sıfır virgül beş gram yağ, üç virgül altı miligram lif, elli altı miligram kalsiyum, seksen beş miligram magnezyum, iki yüz yirmi miligram potasyum içerir. Ayrıca demir, çinko, sodyum, fosfor, selenyum, bakır mineralleri ve tiamin, riboflavin, niasin, B altı, folik asit, beta karoten ve A vitamini içerir. Bunlara ek olarak dikenli incir tekli ve çoklu doymamış yağ asitlerinden de zengindir. Peki, bir dikenli incir kaç kalori? Ortalama yüz ila yüz yirmi gram ağırlığa sahip olan bir adet dikenli incir yaklaşık kırk ila altmış kalori arasındadır.
üç tane dikenli incir iki porsiyon meyve ile kalori açısından eşdeğerdir. Günlük lif ihtiyacının yüzde yirmisini karşılayan meyve, yüksek antioksidan özelliğe sahip bileşiklerden de zengindir. Burada verilen bilgiler uzman bilgiler değildir. Bir uzmana danışmadan tüketmeyiniz. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu faydalı bulduysanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.